Evet, aralıksız devam ediyor. Bu haftalarca devam edecektir. Ses hoşumuza gitmiyor. Pencerenden hava alma, kapat. Kapatınca biz de kapatıyoruz. Ne oldu be, videomuzu seyrediyoruz, hiç matkap sesleri gelmedi. Dur, Allah Allah, varmış ya, varmış. Hafifmiş. Hafifmiş be. Hala devam ediyorlar lan. Ee, çok hafif sesle hala devam ediyorlar. Dikkatli yap. Çok ses çıkarma. Çünkü çekiyorum. Çünkü sabahkini yayınladım. Çalışma bitti mi lan? Sesi çok az geliyor buraya. Hayır, hafiften devam ediyor. Pencereyi açamayız bu şekilde. Rahatsız olurum. Oh. Ne çocuk oyun oynuyor be. Seferber oldular. Belediyenin türbanlı türbansız çalışanları geldi. Öğlene giriyoruz. Servisçi hala orada. Sabahleyin bir servisi var. Sonra mesai bitti. Maaş ise müthiş. Daireleri falan vardır. Ve hayvan sürüsünü askerlerimiz diye komşuların evinin önünde besliyordu. Belediyeden buraya gelen e, patron, e, dişi patron, e, belediye başkanı konuşmasında buraya hayvanlarınızı getirmeyin dedi.
Allah korusun çocuklar hastalık kapar. Onunla ilgilensene biraz. Ne diyorsun sen be? Can dost. Can dost be. Çocuklarımız, evlatlarımız. Aa, can dost, Allah'ın sessiz kulları. Evet, parkı yeniden düzenliyoruz. Bu bitsin. Birkaç ay sonra tekrar yeniden düzenleyeceğiz. Millet vergileriyle ödüyor. Çöp vergisi falan filan. Ve altı yedi kişi çalıştırıyoruz. Evet, kaçıncı günü be? Dördüncü günü galiba. Bakalım ne kadar devam edecek. O ses kesildi. Pencereyi açabiliriz biraz. Hava girsin. Çünkü içeride terledim ben. Evet, üç dakika sürdü. Kapatıyoruz. Bir hayvan da var böyle çok hafif sesli. Parka sokuyor.